Hatay'da 6 Şubat 2023 depremlerinde 269 kişiye mezar olan Rönesans Rezidans'ın yıkılmasıyla ilgili davanın duruşması Hatay 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam etti. Davada 3'ü tutuklu 6 sanığın yargılanmasına devam edilirken, firari sanık Hüseyin Yalçın Coşkun'un vefat ettiği bilgisi duruşmada paylaşıldı. Tutuklu müteahhit Mehmet Yaşar Coşkun, duruşmaya cezaevinden SEGBİS aracılığıyla katıldı. Kardeşi Hüseyin Yalçın Coşkun'u kaybetmenin üzüntüsünü dile getiren Coşkun, kendini savunarak depremin şiddetini ve yeni bilirkişi raporunu işaret etti. Coşkun, "Bana ön yargılı bakanlara sesleniyorum, acılarınızı anlıyorum, affınıza sığınarak önce beni bir araştırmanızı, sonra da maddi delillerle beni değerlendirmenizi istiyorum. En ufak hatam varsa en ağır cezayı çekmeye hazırım" dedi. Tutuklu sanıklardan yapı denetim şirketi yetkilileri Mehmet Haşim Eraslan ve Bülent Seküçoğlu ile tutuksuz sanıklardan inşaat teknikeri İDD ve yapı denetim şirketi yetkilisi AKK'de savunmalarını yaptı. Sanıklar, binanın yapımında sorumlulukları olmadığını öne sürdü. Duruşmada dinlenen tanık Zekiye Barutçu Yiğitbaşı'nın ifadeleri dikkat çekti. Yiğitbaşı, binada iki dairesi olduğunu ve daha önce yapıdaki sıkıntılar nedeniyle taşındığını belirtti. Binanın mermer koridorlarında çatlaklar oluştuğunu, otoparktaki kolondan sürekli su çıktığını ve bu durumları yöneticiye bildirdiğini ancak dikkate alınmadığını anlattı. Müşteki avukatları ise Süleyman Demirel Üniversitesi'nden gelen yeni bilirkişi raporuna itiraz etti. Ayrıca firari sanık Hüseyin Yalçın Coşkun'un öldüğüne inanmadıklarını belirterek, fethi kabir işlemi yapılmasını talep ettiler. Mahkeme heyeti bu talebi reddederek sanıkların mevcut hallerinin devamına karar verip davayı erteledi.